Kaza namazı olanlar sünnet namaz kılabilir mi? Hanefilere göre kılabilir. Şafii'ye göre kılamaz. İmam Şafii diyor ki bir insanın namaz borcu, farz borcu varken tutup da sünnet kılması caiz değildir diyor. Çünkü Allah sana sünneti sormayacak, sana farzı soracak. Sünnet fazladandır, sevap içindir, sevap kazanmak içindir, bazı günahlarımıza kefaret olması içindir. Ama Allah onu hesap olarak sormayacak yani. Onun için sünneti kılamaz diyor İmam Şafii. Ama gelin görün ki bu şimdi Şafiiler İmam Şafii'nin bu fetvasını biraz işlerine geldiği gibi anlıyorlar. Sünnet kılmıyorlar. İşte bizim mezhepte sünnet kılınmaz diyorlar. İmam Şafii sana sünnet kılma mı demiş? Sana demiş ki bir an evvel kazalarını tamamla, sünnet yerine de olsa yine farz namazını kazasını kıl demiş. Sen sünnet de kılmıyorsun, kaza da kılmıyorsun. E neye yaradı? Ya İmam Şafii'nin fetvasının manası buydu. Sünnet bile kılamazsın demek istiyor. Bırak televizyon seyretmeyi, maç seyretmeyi, sünnet bile kılamazsın, caiz değil diyor. Ya ne yapacaksın? Bütün vaktini namaza diyor vereceksin. İmam Şafii'nin fetvası bu. Bütün zamanını, zaruri ihtiyaçlarının dışındaki bütün zamanını namaz kılmaya vereceksin, namazı bitireceksin. Kazan kalmayacak diyor. Sünnet bile kılamazsın diyor. Ama sen sünnet namaz kılmıyorsun, kaza da kılmıyorsun, boş boş da konuşuyorsun, saatlerce de film seyrediyorsun. Ondan sonra bizim Şafii mezhebinden sünnet namaz kılınmaz diyorsun. Böyle bir şey yok yani. Her, her mezhepte sünnet namaz vardır. İmam Şafii'nin dediğinin manası budur.